Arkadaşlar herkese merhaba. Sizlere teşekkür etmek için ben ekran karşısına geçtim. Çünkü 15.000. aboneye ulaşmış olduk. Bunun için sizlere teşekkürü bir borç biliyorum. Umarım derslerden istifade ediyorsunuzdur. Ben sizler için bir sürü kalıp cümleler çıkartmaya çalışıyorum. Dokümanlar çıkartmaya çalışıyorum. Bunun için aynı zamanda Telegram kanalı kurduk biliyorsunuz. Orada da bütün yayınlarımız ücretsiz. Oradan benim bütün dokümanlarıma ücretsiz bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Umarım istifade ediyorsunuzdur. Çok güzel yorumlar alıyorum sizlerden. Bunlar için ayrıca teşekkür ediyorum. Beğenileriniz, yorumlarınız için ekstra ekstra teşekkür edeyim. Artık ne diyeyim yani teşekkür etmekten bir hal oldum. Çok sağ olun, var olun, iyi ki varsınız. Umarım nice 15 binlerde görüşmek üzere inşallah. İlk Almanca videomuzu yayınladığımızdan bu yana bir yılı geçmiş bulunuyoruz. Bu kadar kısa bir süre içerisinde 15.000 aboneye ulaşmış olmak beni gerçekten çok mutlu ediyor. Beni en çok mutlu edense sizlerden gelen olumlu mesajlar. Yani o kadar çok mesaj aldım ki sizlerden ve genelde ben mesajlara dönüş yapmaya çalışıyorum. Mümkün olduğunca dönüş yapmaya çalışıyorum. Bunu da biliyorsunuz zaten. Ama her seviyeden yani A1 seviyesi, A2, B1, B2, C1 seviyesinden bile mesajlar aldım. Ve yüzlerce, inanın mübalağa etmiyorum, yüzlerce kişiden hocam çok teşekkür ederiz, sınavı geçtim, sizin taktiğinizi uyguladım, kalıplarınızı kullandım, çok güzel geçti sınavım, tam puan aldım, yüksek puan aldım gibi. Normalde kursa gitmeyi düşünüyordum, kursa gitmedim, evde tek başıma çalıştım, sizin kalıplarla çalıştım, sınavı geçtim gibi bir sürü mesaj aldım. Bunların bazılarını size göstermek istiyorum. Yani bakın A1'den B1, B2, C1'e kadar her seviyeden arkadaşlar benimle sınav sonuçlarını paylaştılar ve mutluluklarını paylaştılar. İnanın bu beni çok mutlu etti. Yani gerçekten çok mutlu etti ve daha güzel videolar yapmaya beni teşvik etti. Ben de Almancamı geliştiriyorum. Sizlerle birlikte geliştiriyorum. Sizlere daha güzel dersler ortaya koymak için işte renklendiriyorum. Bildiğiniz gibi dersleri artikellerine göre renklendirdim. Artikelleri işledik, ne bileyim gramer dersleri işledik, bir sürü dersler işledik. Bunların hepsini ben özenle renklendirdim sizin için. Artikelleri daha kolay öğrenebilmeniz için. Bir sürü kalıp cümleler çıkarttım. Bunun haricinde Almanya'da yaşam üzerine dersler çektik. Yani Almanya'daki yaşam tecrübelerimi de sizlerle paylaşmaya çalıştım. Gerçekten çok olumlu, güzel dönütler aldım sizlerden. Bunlar için de ayrıca teşekkür ederim sizlere. İnanın yaptıklarınız beni cidden motive ediyor. Bazen mesaj gönderdiniz. Hocam LCD ekranda sizi açtık, ailecek sizi izliyoruz gibi mesajlar aldım bazen. Bazen işte oluşturduğum notları kartela şeklinde kesenler ve onları ders çalışmak için uygulayanlar gördüm. Ne bileyim canlı derslerimiz oldu. Birlikte canlı dersler yaptık, gramer dersleri yaptık ya da eşimin de desteğiyle Sprachkafe dersi yaptık mesela. Orada karşılıklı Almanca, sadece Almanca üzerine konuşma dersleri yaptık.
Yani kusurumuz olduysa affola ama elimizden geldiğince sizlere ücretsiz bu şekilde Almancanızı geliştirmek için hizmet vermeye çalıştık. Umarım tüm bunlardan istifade etmişsinizdir. Bildiğiniz gibi ayrıca bizim Telegram grubumuz var. Telegram grubumuzda şimdiye kadar işlediğimiz tüm derslerin ve fotoğrafların dokümanlarına ulaşabilirsiniz. Fotoğraf diyorum çünkü ben bazen resimler çizdim. Yani aynı zamanda ressam ve kaligraf olduğum için bazı dersleri resimlerle anlatmayı tercih ettim. Ne bileyim, vücudumuzun organlarını resimlerle anlattık ya da bazı zor olan gramer şeylerini, kurallarını akılda kalıcı olması için böyle resimleştirerek anlatmaya çalıştık. Zaten renkleştirmiştik. Yani bütün artikellerine göre kelimeleri renklendirmiştik ama ayrıca ben yazıyla ve resimlerle de bunu süslemeye çalıştım. Ben de ders anlatma taktiğimi yavaş yavaş geliştiriyorum. Kendimi de geliştiriyorum. Sizler de gelişiyorsunuz zamanla. Netice itibariyle birlikte büyüyoruz. Önümüzdeki günlerde ben kanalı daha düzgün hale getirmeye çalışacağım. Çünkü çok fazla ders yaptık. Çok fazla canlı dersler yaptık. Canlı derslerin linklerine Telegram grubundan ulaşabilirsiniz. Yani önceden yapmış olduğumuz canlı derslerin linklerine Telegram grubundan ulaşabilirsiniz. YouTube'a onları koymuyoruz. Link olarak Telegram grubunda duruyor. Önümüzdeki günlerde ben dersleri bir sıraya koyacağım. Yani bir düzene koyacağız. A1 dersleri, A2, B1, C1, ne bileyim tüm dersleri bir sıra ve düzen içerisinde yapmaya çalışacağım vakit bulduğum takdirde. Çünkü ben de Ausbildung'a başlıyorum. Ausbildung'a başladığım için benim de vaktim biraz sınırlı olmaya başladı. Ondan dolayı kanal biraz dağınık oluyor ama önümüzdeki günlerde daha düzgün hale getirmeye çalışacağım. Yine teşekkür ediyorum her şey için. Umarım istifade etmişsinizdir. Daha güzel derslerde, daha güzel günlerde buluşmak üzere inşallah. Görüşmek üzere.